Efendim 17 Ağustos 2023 günündeyiz. Elbette günün anlam ve önemine istinaden bir şeyler söylemeye çalışmıştım programımızın açılışında ama konunun bir uzmanı elbette olmazsa olmazımız bugün ve çok kıymetli bir isim bizlerle birlikte. Jeofizik Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Sayın Sinancan Öziçer. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Merhabalar, hoş bulduk.
17 Ağustos arkasından Elazığ, arkasından Van, arkasından Kahramanmaraş, biz İzmir elbette. Bir deprem ülkesiyiz. Bunu artık kabul etmemiz lazım.
Evet, muhakkak. Evet.
Ama 17 Ağustos'un, yani Türkiye'nin yaşadığı belki de en büyük felaketlerden birinin üzerinden 24 yıl geçmiş ama ilk haberimizde Gölcük'teki anma törenlerine baktık gittik. Hala kentin belediye başkanı, valisi diyor ki işte kontroller yapıyoruz. Hasarlı binaları tespit ediyoruz, kusurlu binaları yıkacağız falan gibi böyle şeyler söylüyorlar. Türkiye'nin deprem gerçeğini biz algılayamıyor muyuz acaba? Yani Türkiye'nin deprem ülkesi olduğunu farkında mı değiliz?
Evet, tabii öncelikle hayatını kaybeden, depremde hayatını kaybeden, ülkemizdeki şimdiye kadar meydana gelmiş olan tüm depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza şimdiden tekrar Allah'tan rahmet dileyelim. Reaksiyonda bazen yavaşlayabiliyoruz. Yani reaksiyon tam istediğimiz timing zamanında, doğru zamanda veremeyebiliyoruz. Bu reaksiyon derken karar verme ve bunu fiiliyata çevirme anlamında. Ondan dolayı yani çeyrek asır geçmiş, çeyrek asır geçtikten sonra hala bunlar diyebiliniyorsa sıkıntı var. Bu sadece orası o bölge için değil, bu beyanatı veya da bu düşünceye sahip tüm yöneticilerimiz için geçerli diyebiliriz. Özellikle yapı envanteri konusundaki çalışmalar olsun ki özellikle yapı envanteri derken gözlemsel anlamda değil, birazcık da aletsel konularda ya da aletsel verilerle inceleme konusunda biraz geride kalmış durumdayız. Yoksa ilerlediğimiz yöntemlerimiz ve ilerlediğimiz konular var. Gelişmiş konularımız var. Bunların başında yönetmelikler geliyor, yönetmeliklerdeki standartlar geliyor. Denetimle ilgili bazı alınmış olan kanunlar geliyor ama bir fiiliyata geçirmede sıkıntı yaşıyoruz. Bunlardan başında tabii denetimle ilgili sıkıntılar. İkinci de alınan bu kararları da gerçeğe döndürebilme anlamındaki davranışlar anlamında birazcık yavaş gidiyor olabiliriz. Yavaş gittiğimizi de gözlemliyoruz çünkü bir yapı envanteri oluşturarak belli bir pilot bölgeye, pilot bölgeye yapılacak kentsel dönüşüm kapsamındaki çalışmalarla depreme karşı ciddi bir şekilde reaksiyon gösterebiliriz, tepki verebiliriz, iyileştirici hareketler yapabiliriz. Ama maalesef yani çeyrek asır geçti, o bölge için geçerli. İzmir'e baktığımızda da 3 yılı bitirmek üzereyiz, 2 ay sonra, 2-3 ay sonra.
6 Şubat konusu daha çok yeni ve çok devasa büyüklükte ve devasa çapta bir felaketti. Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketiydi. Ondan dolayı hemen şu anda olacak bir durum yok kolay kolay. Ki tamamen 5 Şubat tarihine dönebilmesi için herhalde büyük ihtimalle 8 ile 10 yıl geçmesi gerekebilir diyebiliriz. Yani on binlerce bina, bırakın insanı, binalar yıkıldı, hasar gördü. Ağır, orta ve tamamen yıkılma anlamında bahsediyorum. Ondan dolayı 6 Şubat bir tarafa bırakırsak İzmir anlamında da kentsel dönüşüm kapsamında, Gölcük anlamında da kentsel dönüşüm kapsamında birazcık istediğimiz hızda, tempoda değil.
Bizim aslında anladığım kadarıyla kağıt üstünde bir problemimiz yok. Yani yasalarımız, yönetmeliklerimiz son derece net ve aslında doğru.
Standartlar güzel. Standart anlamında üst düzey.
Ama uygulama noktasında biraz sıkıntılı bir ülkeyiz galiba biz.
Muhakkak şimdi 99 depremi oldu.
Etrafından dolaşmayı da severiz.
Evet, <laughs> onu maalesef en çok gerçekleştirmeye çalıştığımız şeylerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi 99 depremi meydana geldi.
Hı hı.
Ondan sonra ne oldu? 2001 yılında.
Soracağım şey şu, çok özür dilerim.
Tabii.
Biz yani söyledik hani yönetmelikler, kanunlar, her şey tamam tıkır tıkır ama biz bunlardan ders alamıyoruz galiba.
Evet.
Yani sıkıntımız bu mudur sizce?
Yani unutan bir milletiz. Hemen karar vermede birazcık geç kalan bir milletiz. Veyahut da karar verdikten sonra yani gerçekleştirme, uygulama anlamında bazı sıkıntılarımız var. Yani İzmir depremi biliyorsunuz, yani 3 yıl oldu. Hala dördüncü kışa giriyor. İnsanlar bazıları hafif hasarlı, bazıları da orta hasarlı binalarında hala yaşıyorlar. Hala kalıyorlar orada. Onların tekrardan yenilenmesi gerekiyor. Belli başlı çalışmaların yapılması gerekiyor. Büyükşehir İzmir'in özellikle alüvyon tabakası kalın olan bölgelerdeki mikro bölgeleme çalışmalarını başlatıp İzmir'in tamamen altlığını, zemin anlamında altlığını ortaya çıkartabilecek çalışmaları gerçekleştiriyor. Şu anda zaten Bayraklı, Bornova hemen hemen yani saha anlamında, saha çalışmaları anlamında bitmiş durumda. Ama onun veri işlem aşamaları ve raporlama durumları da herhalde yeni yılda büyük ihtimalle bitecek gibi gözüküyor. Bu konuda evet, okey, ama bunun bir altlık anlamında bize önemli bir yol haritası çizecektir. Ama binaların gelişmesi lazım, binaların yenilenmesi lazım. Vatandaşlar şey istemiyorlar. Yani tamam, bilimsel çalışmalar, akademik çalışmalar, büyük projeler tabii ki önemli. Ama onların da başını koyacakları veyahut da deprem anında korku yaratmayacak bir şekilde yapılarına girmelerini de en başta arzu ediyorlar. Bunun hızlanması onlar için daha önemli diyebiliriz.
Evet. Kentin yapı stoğu da oldukça yaşlı aslında İzmir'in. Yani
Evet.
Zannediyorum Sayın Tunç Soyer'le konuşmuştuk bunu. %60 gibi bir orandan bahsetti. Yenilenmesi gereken filan. Sonra özür dilerim. Karabağlar Belediye Başkanı'yla konuşmuştuk. Muhittin Bey'le.
Muhittin Bey, evet.
O daha çarpıcı rakamlar söyledi. İşte belki dedi %80'inin dedi yıkılıp yeniden yapılması lazım. Çünkü yaşlı bir bina stoğumuz var dedi.
Çok çok İzmir. Bir de mühendislik hizmeti almamış yapılar da çok.
Evet.
İzmir özellikle biliyorsunuz 2019 yılındaki imar affıyla beraber en fazla başvurunun olduğu il diyebiliriz.
Hı hı.
Ondan dolayı nüfusa ve bina stoğuna oranla diyeyim tabii. Bakıldığı zaman çok ciddi bir mühendislik hizmeti almamış yapı stoğumuz da var elimizde. Artı zemin anlamında gerçekten yer yer 30, 40, 100, 120 metre derinliğinde alüvyon, kalın alüvyon tabakalarının olduğu zeminlerin üzerine şu anda 40, 45, 50 yaşında ve 8-9 katlı yapılar da mevcut. İnsan popülasyonu orada daha fazla. Bakıldığı zaman bir deprem dalgaları tamam, 30 Ekim'deki depremde tamamen yıkılan 4 tane binamız var. Doğanlar, Yılmaz Erbek, Rıza Bey ve Emre Apartmanı. Yani ve bu kadar yıkımdan 117 vatandaşımız hayatını kaybetti ama 1300'e yakın da binada orta ve ağır hasarlı, yani oturulamaz derecede yapılaşmanın da oluşturduğu bir hasar boyutu vardı. Şimdi buna benzer bir deprem bir daha olursa artık ciddi bir şekilde yorulma var, deformasyon var. Yani yapılaşmaların kilit yerlerinde, birleşme yerlerinde ki bağlantılı bölgeleri her depremde açılıp genişliyor, açılıp kapanıyor. Ve bu belli bir zaman sonra nasıl bir insanlarda da yaşadığı olaylara göre tahammül boyutu veyahut da stres boyutu düşüyorsa yapılarda da öyle. Deformasyon, yani gelecek yatay yüke karşı göstereceği direnç de azalıyor. Ondan dolayı her geçen zaman bizler için eksiye doğru gidiyor. Onun için kentsel dönüşümün biraz daha hızlı olması gerekiyor. Tabii bakıldığında kentsel dönüşümün hızlı olmasını diyoruz ama bir de şöyle bir gerçek de var. İnşaat fiyatlarına çok yüksek bir bedele çıkması, maliyetlerin yüksek bir şekilde çıkmasından kaynak.
Evet. Kentsel dönüşüm artık karşılanamaz noktalara geldi.
Evet, belli bir zaman sonra bu emsal artışları olmasa bile, olmadığı dönemde bile kimsenin cebinden çıkmadan kentsel dönüşüm yapabilme durumları gerçekleşiyordu.
Hı hı.
Ama şu anda yer yer emsal artışı olduğu yerlerde bile 700 bin, 1 milyon gibi bedel isteyenler oluyor.
Emsal artışı olmayan yerlerde bile bunlar 1,5 milyona kadar çıkıyor. Tabii yaşlı evlerin ya da yapı stoğu yaşlı olan yerlerde de emeklinin de fazla olduğunu da düşünürsek onların da bu bedeli karşılaması kolay olmuyor. Onun için böyle tıkanan bir durumda, bir döngüde gidip duruyoruz.
Az önce değindiniz ama o konuyu ben açmak isterim. Bizim zemin bina ilişkimiz neden bir şekilde doğru kurulamıyor? Yani sürekli bir alüvyon tabakasından bahsediyoruz.
Evet, evet.
Ya da sürekli tarım alanlarına konut yapılmasından bahsediyoruz.
Doğru. Doğru, doğru.
Ya bu ilişkiyi neden yıllardır kuramıyor Türkiye?
Yani şimdi nüfus artıyor. Nüfus arttıkça biraz daha böyle rant demeyeyim de popülasyon daha fazla böyle insanların sosyal anlamda gelişebileceği yerlere doğru akmaya başlıyor. Bu da ne oluyor? Tabii ki tepeler veya sıkı dağların olduğu yerler veya dağların etekleri değil ya da kayalık bölgelerin etekleri olmuyor. Daha çok düz ovaya yayılma durumu oluyor. Düz ovaya doğru yayılınca da burada tarım alanlarından tutun alüvyon tabakasına veyahut da verimli toprakların olduğu yerlerde olduğundan dolayı nüfus da çok ciddi bir şekilde yükselen bir ivmeyle arttığından da eklersek maalesef imar artışları zemin artı 4 katken ya da zemin artı 3 katken zemin artı 8 katlara kadar çıkabiliyor. Bir de şöyle bir eksiğimiz ya da şöyle bir dezavantajımız vardı. Bornova veyahut da Manavkuyu tarafları diyeyim, Bayraklı tarafları diyeyim. Yani depremin en fazla vurduğu bölgelerde Manavkuyu, Mansuroğlu ve Osman Gazi mahallelerinde veyahut da diğer kıyı şeridindeki binalarda o dönemlerde zemin etüdü raporlarının zorunluluğu yoktu. Zemin etüdü raporlarının zorunlu olmadığından dolayı yere karşı, yani zemine karşı dinamik ve statik parametreler elde edilemeden, tamamen elde edilemeden belli bir tasarıma gidiliyordu. Zaten her şeyin başı zeminden elde edilecek parametrelere göre binanın tasarlanması, depreme karşı yapı tasarımının olması. İnsanlar bunları yapamıyorlardı. Artı o döneme göre klasik genel bir yorumla veyahut da genel değerlerle binalar tasarlanıyordu. Bunlar da üst üste gelince tabii ister istemez o zemine karşı ne tarz bir temel yapı sistemi, ne tarz bir malzeme ya da ne tarz bir statik olmasıyla ilgili sınırlı ya da sığ kalınıyordu. Ama şimdi değil. Yani kağıt üzerinde yönetmeliklerimiz ne kadar iyi dedik.
Evet.
Gerçekten de standartlar üst düzey. Yani hem zemine yapılabilecek iyileştirme anlamında hem de üst statik ve malzeme anlamındaki standartlar yüksek. Ama önemli olan o şekilde yapılması. Yani kağıt üzerindeki ya da proje üzerindeki gerçekten göründüğü şekilde, yapıldığı şekilde, hesaplandığı şekilde binaların imal edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
İşte o imalatla ilgili. Yani bu İzmir depreminde Meydana gelen hasarların çoğuna bakıldığı zaman projeyle ilgili herhangi bir problem yok. 1975 deprem yönetmeliğinin yapıldığı halde bile herhangi bir şekilde imalatla ilgili bir sıkıntı olmamış olsaydı herhangi bir bu kadar ölüm, bu kadar değil ölüm olmazdı. Tabii ki yine ağır hasarlı, orta hasarlı olabilirdi. Ama ölümlerin bu kadar olacağını hesap yani öngöremezdi, yorumlayamayız.
İnsanlar bir şekilde çıkarlar. Evet.
Ondan dolayı imalatın da ne kadar önemli olduğunu da burada söyleyebiliriz. İmalatın önemli olmasının da bir nevi doğru paralel gidişi nedir? Denetimlerdir. Mevcut binanın yapıldığı andaki gerçekten doğru malzemelerin kullanılması, doğru bir şekilde statik çalışmaların, betonarme çalışmalarının yerine getirilmesi, yerinde yapılabilecek denetimlerle, yapı denetim firmaları tarafından doğru bir şekilde denetimlerle ve daha sonra her şey bittikten sonra belediye personelinin de yapı kullanma aşamasında, en son yapı kullanma aşamasında gerçekten mimari projeye göre uygun olup olmadığını denetlemelerle olan bir durum. Her şeyin başı işte her zaman söylüyoruz denetim. Yani mevcut bina olmadan önceki hazırlanan zemin etüdü raporlarının da belediyeye sunulduğu zaman konusunda uzman jeoloji ve jeofizik mühendislerin denetimiyle geçmesi gerekiyor.
Evet.
Ve mevcut bina olduğu anda inşaat halindeyken %40 seviyede, %60 seviyede ve bitmeye yakın olan %95 seviyedeki sıra dönemde de seviyede de gerçekten doğru bir şekilde, proje doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığında denetlenmesi gerekiyor.
Binaya oturulduktan sonra yapılan işlemler de çok önemli. Mesela yani tadilat adı altında.
Onlar tamamen belediye ile hiçbir sorumluluğu olmamış veyahut da yapı denetiminde hiçbir sorumluluğu olmayan bir durum. Yani yapı kullanmayı aldıktan sonra yapılan her türlü projeye aykırılıklar vatandaşı ilgilendiriyor, vatandaşın sorumluluğu oluyor.
Hı hı.
Tabii ki bunu şikayet edip de ilgili kuruma tebliğ eden veyahut da beyanda bulunanların haricinde buna bir ceza veyahut da yıkımla gerçekleşmezse tabii ki sorumluluk farklı bir boyuta dönebiliyor. Ama en önemli şey de vatandaşların yapı kullanmayı aldıktan sonra özellikle statiğini bozabilecek durumda bir aykırılığın yapmamalarını da söyleyebiliriz. Yapmamaları gerektiğini.
Statiği sadece kolon ve kiriş ilişkisi mi bozuyor binada?
Sadece o değil. Yani tabii ki kolon ve kiriş çok önemli ama biraz daha odam genişlesin ya da salonla mutfağı biraz birleştireyim veya dükkanlardaki iki küçük dükkanı satın alıp ortadaki duvarı yıkıp o iki dükkanı birleştirerek daha geniş bir dükkana sahip olabilme düşünceleri.
Hı hı.
Bunlar hep yani kolon kesme o kadar kolay değil. İnanın yani her depremde gündem oluyor.
Hı hı.
Ama öyle kolon kesmek, bir çivi çakıyoruz ki ben birinci katta çakılan çivi 8. katta sanki kulağımızın içinde çakılıyormuş gibi olup hemen şikayet ediyoruz, durduruyoruz.
Ama bu kolon kesme içinde çok sağlam bir beton var, demir donatıları var. Bunu böyle çok büyük bir makinelerle kesmek, ya bırakın apartmanın içindeki sesi dışarılara kadar çıkar. O da kolay bir şey değil ve kısa sürece olan bir durum da değil. Yani her söylenen, çünkü bizler duvarları da taşıyıcı sistem olarak görüyoruz. Birinci derece taşıyıcı sistem olarak görüyoruz ki duvarlar destekleyici bir sistemdir. İki kolon arasındaki tuğla duvarlar tamamen destekleyicidir. Ama gerçek taşıyıcı sistem düşey veya yatay yöndeki kolon ve kirişlerdir. Ondan dolayı herhangi bir şekilde duvarın yıkılması ya da duvarın ortadan kaldırılmasını Allah kolonlar kesildi eyvah diye yorumlanabiliyor vatandaşlar tarafından. Onları da gel yine konusunda uzman, belediye personeli olsun veya daha farklı bir denetim mekanizmaları gelerek bakıp inceleyerek ona göre ceza işlemini devam ettirebilirler veya daha farklı durumlara götürebilirler.
Önceki konuşmalarımızda bir şikayetiniz vardı. Belediyelerde yeteri kadar meslektaşınızın istihdam edilmediğini söylüyordunuz.
Evet, yani şimdi olay sadece kendi meslektaşım değil.
Bu sıkıntı devam ediyor mu?
Tabii ki ben şu anda jeofizik mühendisliğini veya jeofizik mühendislerini temsilen buradayım. Ama bir bina yapıldığı zaman, ruhsata tabi bir bina yapıldığı zaman ne hazırlanıyor tabii ki? Mimari proje hazırlanıyor. Tabii ki önce zemin etüdü hazırlanıyor. Zemin etüdündeki değerlere göre betonarme projesi hazırlanıyor. Betonarme projesine göre mimari proje hazırlanıyor. Ve ondan sonra elektrik, mekanik projeleri hazırlanıp belediyeye sunuluyor. Belediyeye veriliyor ki gerçekten yönetmeliklere göre uygun olup olmadığı, mühendislik kaidelerine göre yapılıp yapılmadığına dair denetlensin. Yine mimari projeyi, mimar elektriği, elektrik mühendisi, betonarme ve statiği, inşaat mühendisi ve böyle giderek ilgili mühendislikler denetliyor. Şimdi zemin etüdünde kim denetleyecek? Jeoloji ve jeofizik mühendisleri denetleyecek. Şimdi bizler jeofizik mühendisleri olarak bir bina yapılmadan önce zeminin deprem anında ne şekilde hareket ettiğini tespit eden, parametreleri elde eden mühendisliyiz. Yani statik durağan haldeki yerinle ilgili olay değil, tamamen deprem anında o yapı nasıl hareket edecek ki o parametreyi elde edip inşaat mühendisine verelim. İnşaat mühendisi de her şeyiyle, yani orada yapay bir deprem dalgası üreterek 30 metre derinliğe kadar sismik dalgaları ne şekilde gidip yer altındaki fiziksel, yani tüm katmanların fiziksel özelliklerini ortaya çıkarma gibi.
Atım yönüyle alakalı.
Veya elektrik yöntemiyle doğal elektrik yöntemiyle yine yer altındaki yeraltı suyu seviyelerinden tutun iletkenlik özelliklerine göre alınabilecek değerlere göre. Veyahut da mikrotremör yöntemiyle doğal salınımını, yani yerin doğal titreşimini tespit ederek elde edilen periyot değeriyle bu periyot değerini inşaat mühendisine vererek kendi tasarladığı binanın periyodunun zemine ait, bizim elde ederek zemine ait Periyodunun birbirine yakın veya denk gelmesini uzaklaştıracak çalışmayı yaptırtıyoruz. Yani zemine ait değerle binanın kendi salınım değerleri birbirine yakın veya aynı olduğu anda deprem dalgaları o binaya geldiğinde büyütür. Deprem dalgalarını büyütür ve binaya daha fazla yük biner. Ve daha fazla yük bindiği zaman diğer yanındaki binalara olabileceğinden kat kat daha fazla yük bindiği için yıkılma riski daha da artar. Ondan dolayı bizler inşaat mühendisine örnek veriyorum 0,45 saniyelik bir periyot değeri verdik. İnşaat mühendisi de kendi hesaplarına göre binayı tasarladı. Bir baktı 0,43-0,44 saniyelik bir periyot çıktı binanın kendi baskın frekansı. Ondan sonra bir baktı ki şimdi birbirine yakın, uzaklaştırmak gerekiyor. Yoksa deprem rezonansa girecek. Yani pardon, bina rezonansa girecek.
Hı hı.
O zaman işte inşaat mühendisi devreye giriyor. Ne yapıyor? Taşıyıcı sistemlerin boyutlarını değiştiriyor, boyutlarını, yerlerini değiştiriyor, boyutlarını değiştiriyor ya da iki kolon arasında bir perde duvar monte ediyor veya tasarlıyor. Ona göre o değeri uzaklaştırıyor. Bir bakıyor ki binanın baskın frekansı ya da baskın periyodu diyeyim 0,43, 0,44 değil 0,20'lere kadar ya da 0,80'lere kadar uzaklaşmış. İşte uzaklaştığı zaman da evet yapı biraz daha rigid, biraz daha sağlam olacağını görerek ona göre tasarlıyor. İşte biz bu değerleri veriyoruz inşaat mühendisine.
Mühendislik hizmeti almak bu noktada da önemli.
Çok önemli. İşte onun için bu değerleri veren jeofizik mühendisliği çalışmalarını da doğru bir şekilde verip vermediğini veyahut da o zemine kadar zemin sınıfının tespit edip edilmediğini. Şimdi bir inşaat mühendisi her şeyi tasarladığı zaman programa belli başlı değerler giriyor. İşte bu Poisson oranına giriyor. Ondan sonra kayma modülünü giriyor. Ondan sonra 30 metreye kadar VS30 yani deprem dalgası hızını giriyor. Periyodunu giriyor. Zemine ait periyodu giriyor. İşte bunların hepsini jeofizik mühendisi veriyor. Jeofizik mühendisinin elde ettiği değerlerle ortaya çıkıyor. Ondan dolayı zemin etüt raporlarının jeofizik mühendisliği bölümünde ya da açısından ne kadar önemli olduğunu da son 5 dakikada da bir şekilde hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştığımda bakıldığında bunları denetleyecek olan da kişilerin de konusunda uzman jeofizik mühendisi olması gerekiyor. İşte onu da her zaman söylüyorum. Maalesef İzmir'imizde 30 ilçe var, 30 güzide ilçe var. İzmir'imizi seven, İzmir aşığı biri olarak İzmir'e hizmet etmekten, kamu yararı her türlü düşünce, fikir, projeyi sunmaktan zevk alan biri olarak, mutlu olan biri olarak 30 güzide ilçemizin sadece 10 tanesinde jeofizik mühendisi varken geriye kalan 20 belediyemizde jeofizik mühendisi yok. Ufacık bir dokunuş, yani o belediyeye bir jeofizik mühendisi istihdam edilmesi Doğru bir şekilde zemin etüdünün onaylanıp doğru bir şekilde tasarlanarak ruhsat aşamasında devam edip o binanın oluşmasını veyahut da gerçekleşmesini sağlayacak adım atmış olunuyor. Ama yanlış bir değer, yanlış bir hesaplamalarla giden ve hiç bakılmadan onaylanarak zemin etüdü raporu giden veya verilmeden ruhsat aşamasına giden bir belediyedeki o binada, belediye sınırlarındaki meydana gelebilecek depremde o binada bir hasar veya bir can kaybı olduğunda sorumlusu şu an için olmadığı halde ama o anki bu eksiklikten dolayı maalesef belediyelerimiz olacak.
Evet.
Onun için ben sadece jeofizik olarak değil, tüm o demin saymış olduğum projeleri denetleyecek personellerin belediyelerde olmasını gerektiğinden bahsediyorum. Ama çoğu belediyede olduğundan dolayı buradaki en büyük sıkıntı, en büyük eksiklik jeofizik mühendisliği ile ilgili 3'te 2'lik bir oranla eksikliğin gerçekleşmiş olması olduğundan dolayı bunun bertaraf edilmesini veyahut da ortadan kaldırılmasını tabii ki hep söylüyoruz.
Sonra işte yani 6 Şubat depreminden sonra da gördük ki bu binaya kim ruhsat verdi?
6 yaşında, pardon 6 aylık ya da 6 ay önce alınan, ruhsat alınan bina, ya yapı kullanması alınan bina tamamen yıkıldığını, ters döndüğünü, düştüğünü, çok ciddi hasarlar aldığını gördük.
Bu binaya. Evet. Evet.
Birebir gördük. Yani deprem sabaha karşı meydana geldi. O gün akşamı biz yola çıktık hemen. Ve Antakya, Samandağ ve İskenderun'a çok 4 gün boyunca çok ciddi çalışmalar yaptık. Yani söylüyorum, ben kendime ait bir şey değil, menfaat de değil bu. Ben zaten devlet memuruyum. Ben zaten belli bir çalışmalarım, belli bir konumum var. Ama tüm İzmir'e ait diğer bu eksik olan belediyelerdeki jeofizik mühendisliği ile ilgili istihdamın tamamlanması kentimiz için çok önemli bir çalışma. Baktık olmuyor çünkü aylardır, yıllardır hep bunu söylüyoruz. O zaman belki de devlet tarafından bir zorunluluk getirilmesi gerekiyor. Belli başlı yönetmeliklerle zorunluluk getirilmesi gerekiyor. Sadece bu meslek için demiyorum. Bir bina yapıldığı zamanki ilk ruhsat aşamasından son alınan yapı kullanma aşamasına kadar ilgili tüm meslek disiplinleriyle ilgili eksiklik ne varsa kentimizdeki belediyelerde o eksikliği giderecek personellerin istihdam edilmesi gerekiyor.
Aslında vatandaşlara mühendislik hizmeti alın derken belediyelere de demek lazım mühendislik hizmeti alın diye ki yani evet ki vatandaşın yaptığı iş sağlıklı denetlenebilsin diye.
Dememizin tabii denetim, ya denetimle ilgili hizmet gerekiyor. İçi rahat olsun. Tabii içi rahat olsun.
Evet.
Yani hepimizin amacı bu değil mi? Hepimizin bir daha 30 Temmuz'daki, pardon 30 Ekim'deki gibi büyük acılar yaşamamamız kendi ilimiz için söylüyorum. Veya 6 Kasım'da, pardon 6 Şubat'ta gittiğimizde Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketini yaşamamamıza. Tabii ki 7.7, 7.8 büyüklüğündeki depremler kolay sismolojik anlamında tarif edilecek bir şeyler değil 9-10 saat arayla.
Evet.
Ama inanın oradaki şeyleri gördüğünüz, tamamen yıkılmış binaları gördüğümüz zaman gerçekten imalatla ilgili ciddi hataların olduğunda inşaat mühendisleri daha ayrıntılı, daha doğru, daha şeffaf bir şekilde açıklayacaktır. Ki onlarla da o yaptığımız diyaloglardan da bunları çok net bir şekilde şey yapıyoruz, diyalog haline geçebiliyoruz. İmalatla ilgili sıkıntıların olduğunu da görülecektir. Yani her şey zemin değil, doğru. Çok şey zemin, çok şey ama her şey zemin değil.
Evet.
Çünkü bu iki ikiz bir kardeş gibi. Zemin ne yapı? Tamam. Yani %50 %50 sorumluluk var diyebiliriz.
Yani birbirleriyle arasındaki ilişki ne kadar sağlıklı olursa aslında binanın...
Bağ ne kadar kuvvetli olursa o kadar da yıkılmaz olur.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim ben katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Yani birçok konu gibi deprem de suistimale açık bir konu. Suistimale açık bir kavram. Ve her zaman yaşayabileceğimiz bir olgu. Çünkü o coğrafyada yaşıyoruz.
Evet.
Ondan dolayı jeofizik yorumlarla, sismolojik yorumlarla, bilimsel ve matematik ışığıyla, yoluyla ve istatistik verilere dayanarak yorum yapmış tüm hocalarımıza, tüm konusunda uzman kişilere kulaklarını verebilirler. Onları dinleyebilirler. Ama onlar haricinde herhangi bir ellerinde sağlam bir donu olmadan, bilimsel veri olmadan, sismolojik veri olmadan işte şu fayda küçük bir deprem meydana gelmiştir. 3,5 büyüklüğünde. Eyvah işte o 3,5 büyüklüğündeki bir fay, 3,5 büyüklüğündeki bir deprem oluşturan fay bir yıl sonra belki de 7 büyüklüğünde deprem olacaktır tarzında korkutucu, felaket tellallığı yapan kişilere ne olur kulak asmasınlar. Zaten korkuyoruz, zaten geriliyoruz, zaten panik halindeyiz. Tamamen bilimsel ve sismolojik verilere kulak assınlar diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar tekrar.
Efendim çok kıymetli bir konuk ağırladık. Jeofizik Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Sayın Sinancan Öziçer bizlerle birlikteydi.